Elhamdülillahi mu'izzil İslam bi nasrih ve muzilli şirki bi kahrih ve musarrifil umuri bi emrih. Ellezî kadderal eyyâme duvelen bi adlih. Vessalatu vesselamu ala men a'lallahu menâral İslam bi seyfih. Ala eşrafil enbiya, ala imamil mücahidin, ala dahukil kattal ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ey hicretler ve zindanlar ile bizden ayrılan kardeşlerim! Bilin ki bizler sırf O'nun dini, O'nun rızasını kazanmak için birbirimizden ayrıldık. Ve bir gün Kevser havuzunda buluşacağımıza yakinen inanarak yürüdük. İnnehum yeravnehu ba'ida ve narahu kariba. Kimileri için uzak görünen o gün Rabbine yakinen inanmış olanlar için yakındır. Bizleri hapislerde mahkum olarak adlandıran aristokrat şımarık firavunlar bilsinler ki bizler Halid bin Velid'in torunları, Yusuf Aleyhisselam'ın zindan arkadaşlarıyız. Şeyhülislam İbn-i Teymiye Rahimullah'ın dediği gibi مَاذَا يَفْعَلُ بِي أَعْدَائِي. Düşmanlarım bana ne yapabilir ki? Ena cenneti fi kalbi. Ben cennetimi kalbimde taşıyorum. Nefyi siyahe. Sürgün edilmem seyahattir. Ve sicni halve. Hapislere, zindanlara düşmem benim için bir halvettir. Ve katli şehade. Ve öldürülmem de benim için bir şehadet. Ve öldürülmem de benim için bir şehadettir. O zaman kalkın ey kardeşlerim. Bihablillahi fe'tesimu linebqa misle ma kunna. Hadi Allah'ın ipine sımsıkı sarılalım. Sarılalım ki aynı eskisi gibi olalım. Asıl mahkumlar tevhidden yüz çeviren, yalaka tavırlar ile kula kul olan, gelene ağam, gidene paşam çeken zavallılardır. Evet kardeşlerim, anlayacağınız dışarıda çok kalabalık mahkumlar var. Sizler başınıza gelen her musibet ve belayı en büyük nimetlerden bilin. Çünkü musibet yalancılar ile doğruları, adanmışlar ile adanmış gibi görünenleri ayırır. Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Elif lam mim. Ehasiben nasu en yutraku en yekulu amennâ ve hum la yuftenun. Elif lam mim. İnsanlar iman ettik dedikten sonra bırakılacaklarını mı zannettiler? وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَلَيَعْلَمَنَّ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِب۪ينَ. Yemin olsun onlardan öncekileri imtihana tabi tuttuğumuz gibi onlardan sonrakileri de imtihana tabi tutacağız.